Merhaba Şoker. <laughs> O üzerindeki ne?
Merhaba. Palto bu. Dünyada soğuk havalarda bu giyiliyor.
İyi ama burada ona ihtiyacın yok ki. <laughs> Ha?
Biliyorum sersem. Biraz ısınayım, çıkaracağım. Of. Of, yerim yurdum yok dünyada. Dondum sokaklarda.
Ne?
Yılbaşı geldi, ben hala bir arpa boyu yol alamadım. Bu gidişle Nana insan olacak, ben de öylece baka kalacağım.
<laughs> Ne güzel olur. Yine hep beraber oluruz. Sen olmayınca benim canım çok sıkılıyor.
Hiç de güzel olmaz. Bu sefer öyle bir plan kurmalıyım ki Kulina dahil kimse bozamaz.
Ha? Ha. Ne yapacaksın?
Ne yapsam?
Şoker, sen dünyadayken hiç kar gördün mü?
Ne yapsam? Görmedim. Görmek de istemiyorum. Çok yakında yağacakmış.
Aa, çok merak ettim. Buraya da biraz getirir misin lütfen?
Getiririm getiririm ha.
Yaşasın. Canım arkadaşım benim, yaşasın.
Gitme.
Ya dursana.
Üf.
Ne vuruyorsun?
O bacaksızlara beni pencereden atmanın ne demek olduğunu göstereceğim. Ne yapıp edip o kaseti ele geçirmeliyim.
Ay. Aa, merhaba. Siz oyuncaklar ülkesinde yenisiniz herhalde. Buradaki en yaşlı oyuncak olarak aramıza hoş geldiniz efendim.
Kapa çeneni sersem.
Au. Aa, Şoker, sana ne oldu böyle? Bir gecede yaşlanmışsın.
Saçmalama. Bu Noel Baba kostümü.
Noel Baba mı?
Bugün dünyada yeni yıl gecesi. Ve çocuklar kendilerine Noel Baba'nın hediye getireceğine inanıyorlar.
Hı? Sen şimdi çocuklara hediye mi dağıtacaksın? Ne güzel. Ben de gelebilseydim keşke.
Bu imkansız Gorfo.
Peki benim çizgi film işim ne oldu?
Görüşmeler sürüyor Gorfo.
Peki ama onlar beni tanımadan nasıl rol verecekler? Kendimi tanıtıcı bir CD hazırlamam gerekmez mi?
Her şeyde kafası çalışıyor.
Söylesene.
Kurtuluş yok bundan.
Efendim?
Tamam tamam. Ayarlarız. Şimdi beni yalnız bırak.
Tamam.
Yüce bir görev için konsantre olmam gerekiyor.
Şoker, çok iyi kalplisin gerçekten. Dünyadaki çocuklara sevgilerimi ilet.
<laughs> Sevgiymiş. O yer cücelerine günlerini göstereceğim. O iki bacaksız beni bu kılıkta hayatta tanıyamaz.
Buyurun bey amca, birine mi bakmıştınız?
Şapşal.
Evladım, ben Kulina'ya bakmıştım.
Dünyaya kadar gitti, ben yardımcı olabilir miyim?
Ay, çok yoruldum. Burada oturup biraz dinleneyim bari.
Anacığım, siz nereye böyle?
Çocukları eğlence merkezine götürüyoruz.
Görüşürüz.
Demek eğlence merkezi ha? Ha, güzel. Hem eğlenelim hem de şu kasete bir an önce ulaşalım bakalım.
Ben daha fazla bekleyemeyeceğim. Kulina'ya sevgilerimi iletin.
Kim bilir?
<laughs>
Aa, gitti bile. Ay başım döndü, gelen gidenin ardı arkası kesilmedi bugün.
Kim geldi Çenebaz?
Ne bileyim, isim vermedi. Aksakallı bir oyuncak, yaşlı.
Aksakallı bir oyuncak mı? Ne tuhaf. Burada böyle bir oyuncak yaşıyor mu ki?
Bilmem ki.